Merhabalar. Size kontrol kartı oluşturmak için yaptığım programdan bahsedeceğim. Kontrol kartı bildiğiniz gibi laboratuvarlarda iç kalite kontrol analizlerinden bir tanesi. Bu yaptığım Excel programıyla kontrol kartlarını, grafikleri rahatlıkla oluşturabileceksiniz. Programın açıldığında bu sayfa geliyor. İlk ana sayfamız bu sayfa. Bu sayfada dikkat etmemiz gereken sayfa adını kesinlikle değiştirmiyoruz. Onun dışında zaten sadece belli yerlerde giriş izni mevcut. Ben buraya kendi logomu yükledim. Siz kendi kurumunuzun logosunu yükleyebilirsiniz. Buradan sizin logonuz bilgisayarınızda nerede kayıtlıysa onu seçebilirsiniz. Ben buradan tekrar Excel'i seçiyorum. Kendi logomu. Daha sonra kurum adı ben öyle kimya laboratuvarı diyorum. Siz varsa kısaltma adı, örneğin bir gıda kontrol laboratuvarıysanız GKL diye yazabilirsiniz. Kimya Lab dedim. Burada kontrol kartı oluşturmak için çalışma sayımızı gireceğiz. Yani kaç tekrar çalışma yaptıysak, örnek veriyorum 10, 15 ve 20. Sadece bu verileri girebiliyoruz. Bu veriler dışında herhangi bir veri giremiyoruz. Yani ben buraya 18 yazamıyorum. Uyarı veriyor program bana. 15, 10 tekrar diyelim. Analiz adımız nitrat. Burada da kontrol kartınız eğer kalite yönetim sisteminizde yayınlandıysa kalite yönetim sisteminizle ilgili kontrol kartının bilgilerini girebilirsiniz. Ben buraya örneğin 0 for 001 girdim, doküman kodu. Revizyonum yok. 03.02.2023 bugünün tarihi, yürürlüğe bugün girmiş olsun. İlk yayın tarihi de 03.02.2023 olsun. Form adı da kontrol kartı formu diyorum. Kontrol kartı oluştur dediğim zaman artık sayfayı açacak. Böyle bir sayfaya atıyor bizi. Nitrat analizin adı. Buraya da nitrit, yani analizin eğer genel bir adı varsa nitrit, nitrat analizi. Nitrat burada bizim analitimiz oluyor aslında. Metodu şu an ezberimde yok ama atacağım. AOAC 2007 1 pestisit metodu. Birimde katkı laboratuvarı örnek veriyorum. Ya da kimya laboratuvarı diyelim. Kimya laboratuvarı dedik. Daha sonra buraya 10 tekrar dediğimiz için burada 10 tekrarlı bir alan açtı. Buraya verilerimi gireceğim.
Daha önce oluşturduğum verileri buraya kopyalıyorum. Şimdi bu verilere göre bize grafiği oluşturacak. Ortalama, standart sapma, standart sapmanın 2 katı ve standart sapmanın 3 katı şeklinde. Burada alt uyarı limiti, üst uyarı limiti, alt kontrol noktası, üst kontrol noktası olarak bize grafiğin aslında sınırlarını çizmiş oldu. Buradan grafik görüntüle dediğim zaman grafiğimizin sınırlarını çizmiş olduk. Buraya verileri girmeye başlayalım. 01.01.2023. Analiz sonucumuzda örnek veriyorum. 9.65 olsun. Buraya da çalışan kişiyi işte girebilirsiniz. Analist 1 diyorum. İkinci gün çalıştınız. 2023. Buraya şöyle tam noktayı şuraya çizdi. Biraz da altına çizeceğim ben. 8.26 dedim. Analist 2 dedim. Bakın o grafiği de buraya çizdi. Şöyle çektirebilirim aslında. Çektirmeden yapalım. Onu düzeltirim. Buraya 8.45 dedim. 9.16 dedim. İşte 10.96. Bakın bu şekilde grafiği çiziyor. Altta da bununla ilgili açıklamalar mevcut. Grafikle ilgili. Şu üst kısımda grafiği nasıl oluşturduğumuz anlatıyor. İşte verilerin aritmetik ortalaması ve standart sapması hesaplanır. Alt uyarı limitleri, alt üst uyarı limitleri, alt üst kontrol limitleri hesaplanır. Bu limitler hesaplandıktan sonra farklı renklerle göstererek, bakın bu yan tarafta da hangisinin açıklamasını yazıyor. Neyin, hangi çizginin, grafiğin hangi çizgisinin ne olduğunu kısaltılmış şekilde. Peki bu noktalar kontrol limiti dışında olursa, kontrol limiti yani şu noktalar dışında olursa eğer, alt kontrol noktası şu gri, üst kontrol noktası da bu mavi. Bunlar dışında olursa ne olacağı, düzeltici faaliyet başlatılır diyor bu durumda. Peki kontrol limiti içinde olursa, yani mavi ile gri çizgi içerisinde olursa O durumda burada ne yapacağını yazıyor. İşte ardışık 7 noktanın artan veya azalan bir eğilim izlemesi kontrol kartı grafiği için uygun değil. Merkez çizgimiz, yani ortalama çizgisi merkez çizginin üstünde 7.6 ve hepsi ardışık olacak. Üstünde veya altında ardışık 7 nokta olduğu durumda bu yine uygun değil anlamına geliyor. Şimdi bu grafiği bakın, önceki sayfada eklediğim logo buraya geliyor. Kimya Lab diye kısaltmıştık. O da buraya geliyor başlık olarak. Kontrol kartı formu demiştik. Doküman kodu, revizyon numarası, yürürlük tarihi ve ilk yayın tarihi. Bu veriler de buraya bu şekilde geliyor. Grafik ay sonunda kontrol grafiği işlememiz bittikten sonra buradan yazdır diyerek sadece bu sayfanın çıktısını alabilirsiniz. Grafiği düzenle dediğimde tekrar buradan da yazdır dersek eğer sadece bu kısmın çıktısını otomatik olarak alabilirsiniz. Bazı işlevler çalışmıyor. Mesela bakın aşağı inmeye çalışıyorum, inemiyorum şu an. Bu programın bozulmaması için benim koyduğum kilitlerden dolayı. Grafik görüntüle demem lazım ya da grafik düzenle demem lazım bu şekilde. Program bu şekilde çalışıyor. Yeni bir kontrol kartı grafiği oluşturmak istediğin zaman KK oluştur sayfasına geliyoruz. Buraya nitrit diyelim. Buraya da mesela bakın bunu 15 seçelim. Bu doküman kodu hep sabit olacak artık. Bu bir kere girmeniz yeterli. Mesela kimya laboratuvar lab kısaltmasını sildim bunda. Kontrol kartı oluştur diyorum. Şu verilere tekrar gireyim. Analiz adı nitrit nitrat analizi. AOAC 2007'ye 01 dedim. Birim kimya laboratuvarı demiştim zaten. Verilerimi buraya gireceğim. Verileri buraya giriyorum. Bu şekilde 15 tane veri girdim. Ortalama tesadüfen tamamen tam 10 çıktı. Yine bana kontrol noktalarımı, uyarı limitlerimi oluşturdu. Buraya girdikten sonra yapacağımız işlem grafik görüntüle diyoruz. Ve sayfamız açıldı. Grafik sayfamız. Analiz sonuçlarımızı girmeye başlayalım. 8.75, 9.15, 11.33, 12.45. Bu şekilde Grafiğimizi inceleyebilir. Alt üst limit dışına çıkıp çıkmadığını grafik üzerinden kontrol edebiliriz. Bu formu da kalite yönetim sisteminizde yayınladıktan sonra rahatlıkla kullanabilirsiniz. Program ile ilgili yorumlarınızı, sorularınızı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.